Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Mehmet Bilal Arıcı son günlerde ailelerin çocuklarını domuz gribi olduğu endişesiyle hastanelere getirdiklerini, bunların çoğunun influenza çıktığını söyledi.
Sağlıklı çocuklarda aslında normal gribal bir enfeksiyon gibi düşünebiliriz bunu. Ateş, halsizlik ve kas ağrıları yapıp bir hafta içerisinde kendini sınırlayan bir enfeksiyon şeklinde karşımıza çıkmakta. Fakat riskli hastalarda, ağır geçiren hastalarda ülkemizde de kullanılan ilaçları vermemiz gerekebilir. İnfluenza'ya karşı geliştirilmiş grip aşıları vardır. Aslında korunmanın en etkili yolu aşıdır tabii. Fakat bu aşı yıllık olarak uygulanmakta. Bir yıl içerisinde bağışıklık düşmektedir yavaşça ve Ekim aylarında ideal olarak influenza aşısı öneriyoruz. 6 ay ile 6 yaş arası tüm çocuklara ve riskli gruptaki hastalara öneriyoruz. Yani bu riskli gruplar kronik hastalığı olan çocuklar olarak tarifleyebiliriz.
Aileleri bilgilendiren uzman doktor Bilal Arıcı, her influenza domuz gribi değil sözlerine yer verdi.
Son 2 haftada polikliniğe gelen hastalarımızda aslında influenza testini gönderdiğimizde %60-70 oranında influenza saptadığımızı söyleyebilirim. Aslında her sene gördüğümüz enfeksiyon, üst solunum yolu enfeksiyonlarına yol açan bir etkendir. Eskiden 1918 senesinde İspanyol gribi olarak karşımıza çıkmıştır. Daha sonrasında Asya gribi, Hong Kong gribi ve son dönemlerde de aslında aşina olduğumuz bir durum domuz gribi, kuş gribi olarak da görülmüştür. İnfluenza her sene Aralık ayında ülkemizde ikinci haftasında, Aralık'ın ikinci haftasında başlayarak Nisan ayına kadar devam eder ama en çok gördüğümüz, en sık gördüğümüz dönem Ocak ve Şubat aylarıdır. İnfluenza ilk başta üst solunum yolu enfeksiyonu olarak karşımıza gelir. Öncelikle ateş, hızlı yükselen bir ateş, boğaz ağrısı, öksürük şeklinde bulgu verir. Bu aralar gördüğümüz okul çağındaki çocuklarda en sık gördüğümüz enfeksiyonlardan biri influenza virüsü. Şimdi influenza virüsü akut solunum yolu enfeksiyonu yapan, genellikle üst solunum yolu enfeksiyonu yapan her sene gördüğümüz bir virüs. İnfluenza virüsü çok bulaşıcı bir virüstür. Özellikle okullarda, kreşteki çocuklar arasında çok yaygın, hatta ve böylece ailelere taşınan bir virüs olarak karşımıza çıkmakta.